Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Evimizde kullanmış olduğumuz Xiaomi Mop Pro e, süpürgenin yaşadığımız bir sıkıntı sebebiyle fabrika ayarlarına geri döndürmemiz gerekiyor. Ben de dedim ki e, bunu bizim gibi herkes yaşıyordur. Bunu bir videoya alalım, atalım ki e, aynı sorunu yaşayan arkadaşlar da aynı şekilde fabrika ayarlarına döndürebilsin. Bizim evde yaşadığımız sorun internet bağlantısı hatası sebebiyle offline. Cihazımız offline, yani çevrim dışı olmasından dolayı e, haritaya bağlanıp süpüremiyorduk. Evet, bunlar manuel olarak süpürme yapıyorlar ama e, evin belli odalarını, belli alanlarını seçip süpürebilmek için veyahut da tüm alanları tamamını süpürebilmemiz için haritalamaya ihtiyacımız var biliyorsunuz. Ee, şimdi benim iki tane cihazım var. Birisi e, ilk başta gördüğümüz, ikincisi de bu. Sıkıntı burada offline, offline yazıyor zaten, çevrim dışı yazıyor, görüyorsunuz. Sıkıntı bundan kaynaklı. Şimdi ben bu cihazımın fabrika ayarlarına geri dönüş yapacağım. Bunun için şurada gördüğünüz ev home tuşu, yani bu. Home tuşuna basılı tutmam gerekiyor. Zaten burada görüyorsunuz Wi-Fi'ye bağlı değil, yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor olması Wi-Fi'ye bağlı olmadığı anlamına geliyor. Home tuşuna basılı tutuyorum.
Fabrika ayarları geri yüklenecek.
beş saniye içerisinde tekrar basıyorum.
Fabrika ayarları geri yükleniyor.
Şimdi bekliyorum.
Fabrika ayarları başarıyla geri yüklendi.
Başarıyla geri yüklendi. Şimdi benim bu cihazım artık kutudan ilk çıktığında nasılsa şu anda da öyle. Tekrar tanıtımını yapmam gerekiyor. Bunun için cihazımdan bu artı tuşundan giriyorum. Buradan ev aletleri kısmına girip kendi cihazınızı buradan seçiyorsunuz.
Turning on.
Zaten cihaz İngilizceye döndü. Bu da ne demek oluyor? Tamamen kutudan çıktığı haline dönüyor demek. Buradan kendi cihazınızı bulmanız gerekiyor. Ben de kendi cihazımı buldum. Böyle bir ekran çıkıyor. Benim telefonum iPhone. Her telefonda aşağı yukarı aynıdır diye tahmin ediyorum. İşlem onaylandı diyorum. Sonraki diyorum. Wi-Fi ayarlarına gidiyorum. Wi-Fi ayarlarından şuraya bakın. Burayı görüyorsunuz. Buraya bakalım.
Wi-Fi connection has been reset. Awaiting network connection.
Şimdi burada çıkması lazım. Tekrar bir yeniliyorum sayfamı. Bekliyoruz. İşte bazen çıkmayabiliyor. Bunun için biz de çok uğraştık ilk başta. Heh, geldi. Bağlantı alıyor şu anda. Tik işareti gelecek. Geldi. Tik işareti geldi. Şuradan yukarıdan geri dönüş yapıyorum. Bu üçünün de tiki olması gerekiyor. Yükleme yapılıyor. Biz bu sırada evdeki bütün eşyalarımızı, yani küçük eşyalarımızı, e, koltukların üzerine, masanın üzerine koyduk. Tekrar harita yapacağı için, bölge taraması yapacağı için, haritalama yapacağı için, e, kaydetmesi için, e, küçük eşyalarımızı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yüklemenin devam ediyor. Buraya geldiği zaman üçüncü tik oluşacak. Üçüncü tik oluştuktan sonra da zaten cihaz, e, programa kaydolmuş olacak. Kaydolduktan sonra da bölge taraması yapacak. Yani alanları tarayacak. E, duvar kenarlarından geçip haritalamayı yapacak. Haritalamayı da yaptıktan sonra zaten, e, fabrika ayarlarına dönüyorsanız diğer bütün işlemleri bildiğiniz anlamına geliyor. Haritalamadan sonra da zaten oda seçip odaları adlandırıp sınırları düzeltiyorsunuz. Sonra da zaten kullanmaya devam ediyorsunuz. Zaman aşımına uğradı dedi. Şöyle hemen tekrar bağlantı veriyorum. Şöyle bırakıyorum. Birkaç defa denemek gerekiyor. Yani tek seferde olacak diye bir kaydı yok. Birkaç defa denemek gerekiyor bunu. Ee, biz ilk aşamada yaklaşık bir, bir buçuk saat kurulumda, e, sıkıntı yaşadık. E, hatta Samsung'lar biraz daha sanki zor bağlanıyor gibi hissettim ben. Benim telefonum iPhone. iPhone'da çok hızlı bir şekilde bağlantı kurmuştuk biz ilk başta.
Şimdi tekrar denedim. Zaman aşımına uğradı dedi az önce. Tekrar denedim. Eğer yine aynı sıkıntıyı verirse ilk başa geri döneceğim. Tekrar cihaz seçeceğim. Tekrar ilk baştan buraya geleceğim. Birkaç denemeden sonra zaten sıkıntı gidiyor. üç tik tamamen onaylandıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Bize diyor ki cihazınızı daha kolay bir şekilde yönetin. Hangi odaya koyacağımızı, cihazımızı hangi odaya koyacağımızı seçiyoruz. Benim cihazım salonda, ben salonu seçiyorum. Sonraki aşamaya geçiyorum. Cihazın ismini değiştirmek istiyor musun diyor. Benim bir tane mopum var zaten. Bu da e, mop iki olarak adlandırıyorum. İlerliyorum. Zaten cihazın bağlandığını şuradan da anlayabiliriz. İkisi de yanıyor. Az önce yanıp sönüyordu. Wi-Fi'ye bağlı değildi. Şu anda sadece yanıyor. Sönmüyor. Bu da zaten ee, olduğunu gösteriyor. Başarıyla eklendi diyor. Şimdi başlayalım mı diyor. Tıklayacağım. Böyle bir ekran çıktı karşımıza. Bu harita. Şuradan yukarıdan üç tane işaret var, görüyorsunuz. Buna tıklıyorum. Cihazımın şarjı yüzde yüz zaten. Ee, benim evim ortalama iki yüz metre civarında. dört artı bir. Evimin tamamını evimin tamamını e, taraması için ortalama yüzde otuz, yüzde kırk bir e, pil gücüne ihtiyacı var. Zaten şu anda da yüzde yüz, o yüzden yeterli olacaktır. Biraz kendine gelmesini bekliyoruz şu anda. Evet. Böyle bir ekran açıldı önümüze. Temizlik geçmişi, planlanmış temizlikler. Şimdi de temizlik geçmişim sıfır gözüküyor. Neden? Zaten cihaz fabrika ayarlarına döndüğü için geriye dönük tüm e, kayıtların tamamını siliyor. Ben şimdi kenarları süpür seçeneğine tıklayacağım. Tıkladıktan sonra da buradan çıkıp tek tek e, şeyimiz var. Yani tek sefer kenarları süpür dedim. Şimdi başlat tuşuna bastığım andan itibaren cihaz evin süpürgelik kenarlarından süpürmeye başlayacak. Bakın ben sandalyelerimi kaldırdım, masanın üzerine koydum. Süpürgelik kenarlarından başlayacak süpürmeye. Bu oda ve diğer odaların, evin genelinin tamamını süpürgelik üstünden dönerek tekrar başladığı yere geri dönecek ve haritayı oluşturacak.
Şimdi başlatalım ve kendisi süpürmeye başlasın. Harita oluştuktan sonra da e, oda adlandırma, sınırları çizdirme vesaire, bunların hepsini konuşalım. Başlat diyorum.
Clean up along the edges is starting.